Sevgili seyirciler, herkese merhaba. Yine bir videoyla hayatımızdaki yaşadığımız tüm olaylardan bazılarını özetle sizlere ulaştırmak için bu videoyu paylaşmak istedim. Sevgili seyirciler, hayata insan olarak gelmişiz. Ne güzel değil mi? Tabii birçok canlılar var dünya hayatında. Şimdi biz de dünya hayatına insan olarak gelmişiz. Ve ezelden beri çeşitli meşakkatler çeke çeke tüm ülkeler ama tabii ki tüm ülkeler yeni kurulduğu zaman kesinlikle çeşitli meşakkatler ve zorluklar çekmiştir. Buna inancım var. Bizim ülkemizde de çok meşakkatler çekilmiş. Birçok ülkeler ne yazık ki birbirleriyle savaşmış, birbirlerine acımadan birbirlerine kıymışlar, öldürmüşler, işkence etmişler. Elbette o zamanki dönem zaman o insanlar gerçekten bence o kavga edip savaş edenler tam bir cahilliğe odaklanmışlar. Halbuki insan insanı öldürür. Herkesin yeri bellidir. Her ülkenin yeri bellidir. Kimse kimsenin toprağına göz dikemez. Şimdi İsrail, İslam'ın ortasına kurulmuş bin dokuz yüz kırk yedilerde.
Nasıl olduysa o cahiliye dönemlerinde Filistin'i, İslam'ı kandırarak İsrail'in ülkesini oraya kurdurmuşlar. Ancak iki bin yirmi üç, hatta iki bin yirmi dörde de ulaşmış olduk çok şükür. Orada Orta Doğu'nun ortasında iki bin kırk yediden beri savaş devam ediyor. İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. İsrail ta A B D'den gelerek oraya kurulmuş, adeta İsrail İslam'ın göbeğinde, ortasında savaş için kurulmuş. Onları İslam'la savaştırmak için kurulmuş. Emin olun, çok üzülüyoruz. Bir Yahudi ülkesi İslam'ın göbeğini işgal edemez, İslam'ın ortasına kurulamaz. Bir İslam ülkesi de Avrupa'nın, Yahudi devletlerinin ortasında kurulamaz. Kurulursa ne olur? İşte böyle olur. Ta A B D'den gelip İslam'ın ortasında kurulan İsrail, sekiz on milyonluk İsrail, iki milyar Müslümana kafa tutuyor, bombalıyor, öldürüyor, yakıyor, yıkıyor, işkence ediyor. iki bin yirmi dört Ocak ayına girmiş bulunuyoruz sevgili seyirciler. Savaş devam ediyor. Sıfır yaştan, anne karnındaki sıfır yaştan son yaşa kadar öldürmeye, zulmetmeye, yok etmeye, yakıp yıkmaya devam eden İsrail'e karşı iki milyar İslam'ın, Müslümanın, Arap Birliği'nin, İslam Birliği'nin kılı kıpırdamıyor.
Yahu yerden göğe kadar haklıyız, haklısınız. Çünkü, çünkü İslam'ın ortasına, Arapların ortasına, orta yerine, merkezine A B D İsrail'e yer veriyor. A B D'nin ne haddine oradan sen İslam'ın toprağını İsrail'e veriyorsun? Asla bahane edilemez. Bu işin bahanesi olamaz sevgili seyirciler. Olmaz. İsrail oradan gidinceye kadar İslam'da ve Müslü imanlıkta asla huzur olmayacaktır. Mutluluk olmayacaktır. Bu iki kere iki dört kendini kanıtlamıştır. Bir ülke, bir ülkeyi asla işgal edemez. Sevgili seyirciler, yeniden bir de ben talep ediyorum. Arap Birliği'ne, İslam Birliği'ne rica ediyorum. Tüm Müslümanlara ricada bulunuyorum. İsrail'i topraklarımızdan kovalım. Çünkü rahat durmadı. Oturduğu yerde daima toprak talep ediyor, yayılmaya devam ediyor. Bir Yahudi devleti İslam'ın ortasında olamaz. Bir İslam devleti de Avrupa'nın, Yahudinin ortasında asla olamaz. Sevgili Müslümanlar, değerli insanlar, artık artık İsrail'in oradan defolup gitmesi şarttır, şarttır, şarttır. Vallahi, billahi, tallahi başka hiçbir çare yoktur, kalmamıştır. Şimdilik bu videomda böyle. Üzülüyoruz. Yahu arkadaş, anne karnındaki o minicik çocukları yediden yetmişe öldürüyorlar ya. Telef ediyorlar. İşkence ediyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar. Sevgili seyirciler, çok üzülüyoruz. Çünkü insanız, anneyiz, babayız. Biz de duygulu insanlarız, merhametliyiz. Sevgili seyirciler, hoşça kalın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. İzliyoruz. O İsrail oradan defolup gitmeli. Kesinlikle. Başka asla bir çare yoktur. Hoşça kalın.